Arkadaşlar merhabalar. İkinci dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kanun enstrümanıyla iki alıştırma daha gerçekleştireceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden alıştırmalarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü iki alıştırmamıza geçelim. İlk alıştırmamız geçen dersimize benzer bir alıştırma. Yine doğudan doğuya gam şeklinde devam edecek. Yalnız bu seferki gamımız doğudan doğuya ikişer defa, yani sağ elimizle do'ya, do notasına, sol elimizle de re notasına, yani iki sağ iki sol şeklinde devam edecek olan bir alıştırmamız. İsterseniz çok yavaş metronomda icrasına geçelim. Evet arkadaşlar, bu alıştırmayı yavaş metronomdan hızlı metronoma doğru taşımaya gayret edelim. Dikkat etmeniz gereken, hızlandıkça volümünüz düşmemeli ve usulden kaçmamaya özen gösterin arkadaşlar. Şimdi bu alıştırmayı sağ sol şeklinde, iki sağ iki sol şeklinde icrasını yaptık. Tabii ki solak arkadaşlar da iki sol iki sağ şeklinde icrasını yapmalarını tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar ikişer defa sağ sol şeklinde çaldığımız icramızı şimdi de tek mızrap vurarak, yani sağ bir sol bir şeklinde vurarak bir oktav inip çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar sağ sol yaptığım alıştırmayı solak arkadaşların da sol sağ şeklinde icra etmesini ister, istiyorum. Aynı zamanda sağlak arkadaşların da sol sağ icraya da bence meyilli olmalarında fayda var. Çünkü bu enstrüman sağ elinde sol elinde kuvvetli olması gerektiğini söyleyen bir enstrüman. Şimdi bir alıştırma daha gösteriyorum arkadaşlar. Gam, yine bir oktav gam. Bu seferki gam da şöyle olacak. Doğudan doğuya çıktığımız, yine sağ sol şeklinde göstermiş olduğumuz alıştırmayı dönüşte hepsini sağ elimizle mızrap vurarak şu şekilde sonlandırıyoruz. Yani sağ sol sağ sol şeklinde çaldık. Sağ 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 sağ.
Şimdi de sol sağ şeklinde icrasını gösteriyorum. Solla başlıyorum. Bir solak gibi. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir husus, aşağı inerken hiçbir zaman çektirme ya da sürtme hareketi yapmadım. Yine mızrap vurarak, sol elimle de mızrap vurarak devam ettim. Bu alıştırmayı sağ sol şeklinde sağ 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 inerek ve sol sağ şeklinde sol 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 inerek icrasını bol bol tekrar etmenizde fayda var diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.